İsmim Hüsam Ekşioğlu. Ben yan komşularıyım, bitişik komşularıyım. Bir arkadaş, sakallı bir arkadaş geldi. Benim bahçeye içeri girdi. Ben evimin önünde torunumu oynatıyordum. Yanımdan geçti, selam vermedi. Tekrar dedim arkadaş nereye gidiyorsun? Dedi ki bu evin girişi nerede? Dedim ben evin sahibiyim. Gel bana derdini anlat. Ne diyorsun? Kimi arıyorsun? Sen ne yapacaksın kardeşim dedi. Bana evin girişini göster. Dedim lan sarhoş musun birader dedim ya. Gel dedim dışarıda bana anlat. Ben evin sahibiyim. Dedi şu yan evi dedi ben arıyorum. Dedim görmüyor musun ileride dedim kapı ileride. Bu yana doğru yürüdü. Peşinden baktım hiç ses çıkartmadı. Elinden de bana bir hareket yaptı. Geldi tekrar mavi kapıyı açtı. Bunların içeriye girdi. Tekrar bir araba geldi evin önüne. Evin önüne gelen arabadan bir arkadaş daha indi. İçeride sesi duydum koştum. Ne oluyor diye koştum. Geldim içeriye ki Ali denilen yeğenimizi koltuğun üzerine yatırmışlar. Kelepçe vurmaya çalışıyorlar. O arada rahmetli anneleri Fatma teyze dışarı çıktı. Benim oğlumu nereye götürüyorsun, ne yapıyorsun diye şey yaptı. Onlar da dediler ki cinayetten aranıyor. O dedi ki ya benimle cinayette ne işim var biz dedi. Yemek yiyoruz arkadaşlarla. Tekrar o arada e, Fatma teyze rahatsızlık geçirdi. Beni hastaneye kaldırın dedi. Hastaneye kaldırmaya kalmadı. Kanepenin üzerine uzattık. Rahmetli orada bitirdi.
Peki etrafta başka bir emniyetten kimse gördünüz mü?
Ben görmedim emniyetten. Tekrar iki kişiydiler bunlar. Birisi sonradan arabadan geldi. Adres dedi doğru. Yalnız dedi şahıs boş, bu şahıs değil dediğini duydum.
Benim ismim Ergül Yücel. Ee, annem Hamide e, Yücel. Valilik bir açıklama yapmış ama kesinlikle böyle bir şey yoktur. Burada hiçbir güvenlik alınmadı, hiçbir şey yapılmadı ve cinayet işlendi. Biz bunların sorumlularının kesinlikle cezalandırılmasını istiyoruz ve bunun arkasında hiçbir şekilde bırakmayacağız. Ben bunları söylemek istiyorum. Bunun hesabını kim verecek? Bizim canımız yanıyor, bizim ciğerimiz yanıyor. Kimse de buraya gelip bizimle uzlaşmaya vesaire bir şeyler yapmaya çalışmasın. Biz canımızı kaybettik, biz annemizi kaybettik. Ve bu emniyet nasıl bir operasyon yapıyor? İki tane sivil geliyor, içeriye giriyor. Bu kadar böyle bir şey olamaz. Çevre güvenliği alınmıyor, valilik alındı diyor fakat böyle bir çevre güvenliği falan da alınmadı yani. Benim diyeceklerim bu kadar. Bunların hepsinin hesabını sorulmasını istiyoruz biz.
Suç duyurusunda bulundunuz mu?
Kesinlikle suç duyurusunda bulunuyoruz ve bunu da takip edeceğiz. Bırakmayı da istemiyoruz bunun peşini.
İsmim Murat Yücel, e, Ali Yücel'in abisiyim. Bu aranan şahısla ilgili hiçbir bilgimiz yok bizim.
Artı e, aranan şahıs e, diye benim kardeşimi yakalamaya çalışıyorlar. Artı e, kahvaltı yaptıkları bir anda baskın yapıyorlar ve e, bu e, kardeşimin dükkanı var, dükkanı belli, yeri belli, yurdu belli. Siz e, yani ne olarak tahmin ettiler, ne olarak şey yaptılar bilmiyorum ama e, böyle bir şeyin yapılması çok yanlış. Yani e, sonuçta annemizi kaybettik. Acımız çok büyük. Yani e, devletimiz e, düzgün bir koruma amaçlı e, güvenlik e, etrafında, evin etrafında güvenlik sağlamadılar en başta. Polis olduğu bile bilinmeyen bir şahıs, e, iki şahıs hatta gelip kardeşimin üzerine e, çöküp e, gözaltına almak istedi. Alınan, e, ş- e, ihbar edilen e, şahıs hakkında hiçbir bilgimiz yok. E, e, nasıl bildirim yaptılar bunu onu da bilmiyorum. Yani etrafımızdaki insanlar e, bizi burada on dokuz yıldır tanıyorlar. Herkese de sorabilirlerdi. Yani e, böyle bir şeyin olmadığını, olabileceğini biz düşünemiyoruz bile zaten. Tanımıyoruz, kesinlikle tanımıyoruz. Kim olduğunu da bilmiyoruz zaten. Biz e, olaydan sonra bir iki e, polis geldi. Onda e, sanayi polis karakolundan geldi komiser. Sadece o ortalığı yatıştırmak amaçlı mı yoksa e, örtbas etmek için mi bu olayları bilmiyorum ama e, bir tek o polis geldi. Başka hiç kimseden bir yerden bir şey de gelmedi. Bir şey de duyur, duymadık. Tabii o onlar da kendi e, meslektaşlarını korumak için bir şeyler söylüyorlar. Ama e, yapılan olayın e, yanlış olduğunu görmedikleri için, burada olmadıkları için kendisi yani e, bir şekilde tolere etmeye çalışıyor ama e, olan olay öyle değil zaten.
Mahmut Uzun, e, komşusu oluyorum. E, ba- e, gürültü bağırtı seslerini duyunca merak edip dışarı çıktığımda iki kişi böyle e, bizim komşumuzun Ali, Ali arkadaşımızı şey yapmış, e, zorla e, sıkıştırıyorlardı. Ben de merak edip ne oluyor diye geldiğimde bir baktım yüksek sesle iki tane sakallı, ne oldu belli değil. Bir tanesi e, alnı açık, sakalsız. E, tutmuşlardı. Ben de e, yüz- çok yüksek sesle bağırıyorlardı. Ben de dedim ki yüksek sesle bağırmayın. E, Fadime teyzenin yüz- e, tansiyonu var, kalbi var dedim, bağırdım. Ama beni dinlemediler tabii bu arada. Gene bağırmaya çağ- çağırmaya, hatta sen karışma diye beni müdahale ettiler. Arkasından Fadime teyze bir anda e, fenalaştı. Fenalaşmasına rağmen gene müdahale etmediler. Ta ki oğlu en sonunda çıldırdı. Annesine yanına gitti. Oğlum dedi, şey, e, oğlum beni acilen hastaneye götür, ben kötü oldum dedi. Buna rağmen gene müdahale etmediler. Ta ki biz fenalaşıp ko- kolu komşu herkes toplayınca e, ambulans aradık.
Tabi bu sırada e, polis de panikledi. Ambulans aradı, çağırdı. Ama bu süre içerisinde ortada hiç polis molis hiç kimse yoktu.
Çok üzücü, çok vahim bir olay yaşadık. İçeriye iki tane sivil polis baskın yapıyor. Hiç suçu olmayan bir gence saldırıyor. Ve benim oğlum ve yanındaki misafirlerin kalp hastası olduğunu söylemesine rağmen göz ardı ediliyor. Bu e, hakikaten e, insanların vicdanını sızlatan bir olay. Yıllardır komşuyuz, yirmi yılı geçkindir komşuyuz. Onun ve büyük oğlunun rahatsız olduğunu biliyorum.
E, hastanede şey dediler, e, ben isyan ettim artık. Bu olaylar böyle Türk polisinden böyle karşılaşınca konulardan dolayı. Dedim işte bildiğiniz gibi değil dedim. Hani olayı anlattım. Yok dedi, biz dedi e, Türk polisinin görevi budur. İşte anlamıyorsunuz, bilmiyorsunuz, bilmem ne falan dedi. Sonra sen para, propagondo yapıyorsun yoksa seni gözaltına alacağız dediler. Beni zorla susturup alıp götürdüler beni. Kenarda susturdular beni.
Anladım. Yani resmen tehdit mi edildin?
Ya resmen tehdit oldum.
Aynen öyle, benim evladımı tehdit etmişler hastanede.
Evet. Hastanede
Polis, polis memurları hastanede e, açıktan e, benim evladımı tehdit etmişler. Ortalığı karıştırıyorsun, çok konuşuyorsun, sen sus diye, sen karışma bu olaya diye kenara çekmişler. Gözdağı vermişler.
Ya ben Fatih Kayhan, Ali Kayhan, Ali Yücel'in arkadaşıyım. <clears throat> Biz o anda polisler geldiğinde yani polis olduklarını bilmiyorduk. İçeriye girdiğinde zaten de polisin de direkt silah çekti üzerimize, hedef aldı zaten. Geldi. Ondan sonra Ali'yi yatırdı. Yatırdıktan sonra biz <clears throat> ne yapacağımızı bilemedik. Çocuklar falan ağladı. Ondan sonra Ali dedi ki böyle böyle bunlar dedi, en arkadan gelen ikinci sivil arkadaş dedi ki biz polisiz dedi, gösterdi ama Ali dedi ki ben inanmıyorum bunların polis olduğuna, yüz elli beşi ara. Ben de yüz elli beşi aradım. İhbar ettim böyle böyle iki şahıs bizim evimize geldi sivil bir şekilde. Biz dedim böyle böyle yaptılar, biz şikayetçiyiz. Acil dedim ekip istiyorum. yüz elli beş
etrafta o anda başka ekip var mıydı?
sadece iki kişilerdi. İlk zaten gelen kişi birinci kişi zaten. Tek başına geldi, ikincisi yoktu. İkincisi nereden baksan bir üç dört dakika sonra geldi arkadan. O da silah bize doğrulttu ve kimliğini çıkarttı. Biz polis olduğunuzu kanıtlayın deyince.
Peki e, yüz elli beşi aradıktan sonra polis geldi mi?
Evet, beş dakika içerisinde geldi polis. Ondan sonra zaten o arkadaşlar da hemen kaybettiler. Arabaya bindirdiler, gönderdiler. O arada ambulans falan geldi zaten. Ondan sonrası olayın böyle zaten.